Kavunun meyvesinin olgunlaşma süresi 50 ila 70 gün içinde gereken tatta ve büyüklükte bir kavuna ulaşmamız mümkündür. Zaten bunu kontrol ederek de işte bitkimiz meyvesini olgunlaştığı kontrol ederek de anlamamız mümkün olacaktır. Kavunun olgunlaşması tabii bölgenin sıcaklığıyla da ilişkili olmakla birlikte 2,5-3 ay içinde gerçekleşir. Bu dönemde de arı kovanlarının çevrede bulunması hani iyi bir olgunlaşma, iyi bir tat vermesi açısından kavuna önemlidir. Çünkü arılar da bu tozlaşmayı hızlandırdığı ve çok hızlı döllediği için tohumları, kavunların çok iyi verim almasını sağlayacaktır. Onun dışında olgunlaşma döneminde özellikle meyvemizin çürümemesi için suyla mümkün mertebe temas etmemesi ve sulama sırasında buna çok dikkat edilmesi gerekmektedir. Kavunları aynı dönemde dikildiği için aslında aynı dönemde olgunlaşacağı dikkate alınarak aynı dönemde toplanabilir. Fakat bunun için de elle yapılacak bir kontrolün etkili olacağını söylemek gerekir.